Merhaba dostlarım. Şimdi bu videoda kayıp kedi, kayıp kediler nasıl bulunur, geri gelirler mi? Bununla ilgili bir video yapmıştık zaten. Ama o videoda eksiklerimiz olmuş. Kendimize göre yapmışız videoyu. Bunu anladım gelen yorumlardan. Niye diyeceksiniz? Şimdi biz kendi yaşam biçimimize göre, şimdi bizim evde baktığımız kediler, özellikle cadde üstündeyiz, hemen bir aşağısı otoban falan, hep anlatıyorum. O yüzden eve alıştıktan sonra eğer sokakta yapamayacaksa o hep evde kalıyor. Çünkü çıkardığımız zaman hemen bir arabanın altında kalma ihtimali yüksek. Böyle metropollerde yaşayan, işte apartmanlarda yaşayan, apartman dairelerinde yaşayıp hiç sokağı ya da bahçeyi bilmeyen kediler için olmuş sanki bizim o kayıp kedi nasıl bulunur videomuz. Aslında bu konuda doğru bir video yapmışız. Çünkü videomuzla ilgili anlatımımıza göre uyguladıkları ve kedisini bulan çok insan oldu. Yani o video aslında doğru video ama sadece belli bir kesime hitap ediyor. Oysa ki gelen yorumları tek tek okuduğum zaman bu çok büyük sıkıntıyı aslında metropollerde değil, daha böyle küçük mahalle, küçük ilçe, küçük köy, yarı ev kedisi, yarı sokak kedisi şeklinde yaşayanlar var. Bunu biz de yaşadık. Bizim de mesela çok yıllar önce bir kedimiz vardı. Hatta ben yani artık onun üzüntüsünden yani uzunca bir süre eve kedi de almadım. O kedimiz mesela yarı ev kedisi, yarı sokak kedisi. Yani bizimle 7-8 yıl yaşadı kedimiz. Bazen kayboluyordu. Hatta geçen videomda da söyledim ya, bir keresinde işte çok uzun süre kayboldu. Adaklar adadım işte, yani parasal bir yardım yapacağım karşıma çıkan bir gariban birisine diye. Allah çıkardığı adağını da yaptım gerçi ama sonra biz ev taşıdık. Yeni taşındığımız yere de onu alıştırmakta çok zorluk çekmedik. Çok akıllı, çok böyle yetenekli bir kediydi. Ya şimdi şöyle bir şey var, hani yanlış anlaşılmasın bu. Ama kediler arasında da gerçekten böyle akıllı olan, daha yetenekli, daha başarılı, sağlıklı olan, bağışıklık sistemi güçlü olan kediler var. Yani her kedi her şeyi beceremiyor. Anlatabiliyor muyum? O kedi taşındığımız oraya da çok güzel alışmıştı. Gidiyordu, geliyordu falan. Sonra hatta orada sokak beslemesi yapan bir kadının bölgesine dadanmıştı. Orada bir sürü arkadaş edinmişti, sosyalleşmişti.
Hep yani bizden daha çok o kadını sevmeye başlamıştı. Arada bir artık böyle haftada bir eve geliyordu falan. Sonra kedi işte çok zayıfladı, halsiz düşmeye başladı. Veterinerlere götürdük, işte çok testler şeyler yapıldı. Olmadı yani kedi artık yani o kadar yaşayabildi. Ve aramızda çok güzel bir bağ vardı. Hala ben o kedimi de çok özlerim. Bir gün bir yerlerde onunla karşılaşacağımızı da umut ediyorum yani ben hepsiyle karşılaşmak da istiyorum. Tekrar hepsi etrafımda olsun diyorum bir diğer dünyada. Neyse konumuza geçelim. Şimdi işte köylerde, ilçelerde ya da böyle tek katlı evlerin filan bahçeli evlerin çok olduğu yerlerde insanların, gençlerin, çocukların baktıkları ve bağlandıkları kediler var. En çok da onlar yazıyorlar. En çok hangi dönemlerde yazıyorlar? Bu böyle kızgınlık dönemlerinin olduğu zaman hep kediler kayboluyor. Yani sanki sözleşmiş gibi bu son 15-20 gündür herkes yazıyor. Ben de diyorum ki kediniz kısır değilse çok yüksek ihtimalle gitmiştir. Eğer kısırsa da mesela dişi kedi kısır ama işte başka erkek kediler onu rahatsız ediyor. Yani oradaki onun huzurunu bozuyor. O da kendine daha güvenli bir yer bulmak için gidiyor. Böyle şeyler olabiliyor. Şimdi benim bununla ilgili tarif edebileceğim çok fazla bir şey yok. Bizim burada da mesela bir esnaf kardeşimizin baktığı bir kedi o şekilde kayboldu. İnanın bir ay boyunca işte önce her günün her saati arıyorduk ama sonra anladık ki o çok fazla gürültüde çıkmıyor, bir yerlerde korkmuş. İnanın biz iki tane bayan başımızla böyle gecenin birinde ikisinde falan arıyorduk yani kediyi, sabahın beşinde falan buluşuyorduk yani. Hani o saatlerde kimseler yok ya, işte o arkadaşımızın sesini falan daha iyi tanır diye. O şekilde biz bir ay uğraştık, kediyi bulduk. Ama kediyi bulduktan sonra bir hafta biz o kediyi yakalayamadık bile. Çok ürkmüştü. Sahibini tanımasına rağmen, göz göze gelmesine rağmen kediyi alamıyorduk girdiği yerlerden. Benim arkadaşım artık işini gücünü bıraktı. Esnaf burada, kuafördü kendisi de. İşini gücünü bıraktı, resmen oraya çadır kurdu. Arabayı falan park etti. O kediyi işte dükkanda ne varsa onun alışık olduğu, üzerinde yattığı, her şeyi oraya taşıdığı, kedinin girdiği yere giremiyordu ama yere bir şeyler serip oraya uzanıp kediyle konuşuyordu falan. Bir aydan sonra bir haftada kediyi alması sürdü. Başardık. Oluyor. Olmuyor değil. Bazı kedi de evet kızgınlık dönemi süreci bitince kendi de gelebiliyor. Ama bu risk, mesela evden kaybolan kedi evde neyi var? Kumu var.
Bu çok önemli bir şey. Kumunu çıkarıyorsun böyle U şeklinde. Yani çok da dağıtmıyorsun. Eğer çok dağıtırsan kafası karışır kedinin. Kedi ne tarafa gideceğini şaşırır bu sefer. Bir U yapmak lazım. O zaten kayıp kedi nasıl bulunur videosunda İlknur kardeşimiz onu çok güzel anlatıyor. Mesela hindi salam. Hiçbir kedinin hayır diyemeyeceği bir salam türü. Onunla, ama onu yaparken de şöyle bir risk de var. Mesela salam kokusuna başka kediler de çıkıyor ortalığa. O başka kediler çıktığında sizin kediniz çıkmayabiliyor. Yani evden kaybolan kedilerin biraz daha fazla işte kumunu dökmek gibi, adını seslenmek gibi, işte salamla çıkmak gibi böyle sessiz ıssız saatlerde gecenin geç ya da sabahın erken saatlerinde çıkmak gibi bildiğimiz şeyler var. Fakat hani yarı sokakta bakılan kedi için çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü kedinin kumu falan yok. Hani kedi tuvalete gelince kapıya geliyor. Açmanız için bir iki miyavlıyor. Siz açıyorsunuz, gidiyor tuvaletini bahçeye yapıyor, geliyor falan. Sonra o kedi bahçenizden de çıkıyor. Bazen dolaşıp geliyor. Siz nereden bileceksiniz ki kedi nereyi geziyor, nereyi biliyor, nereyi bilmiyor. Ama ben o kedilerin işte evlerini, bahçelerini daha kolay bulabileceklerini düşünüyorum. Eğer güveniyorsa, oradaki hayatından memnunsa biz çok yüksek ihtimalle gözlemliyoruz. Kedi geri geliyor. Fakat dişi kediler kısır değilse çok yüksek ihtimalle de hamile olarak geri dönüyor. O yüzden mümkün olduğunca hani kedilerinizi kısırlaştırmanızı öneririm. Çünkü bugün bir kediye, iki kediye zor bakarken yarın öbür gün yavruluyor. 5 kedi oluyor, 7 kedi, bazen 7 doğum oluyor yani. Bir doğumda 7 tane doğuran kedi de gördüm yani. Bir doğumda bir tane doğuran kedi de gördüm. Hani mümkün olduğunca eğer çok uzaklaşmasını istemiyorsanız kedilerinizi kısırlaştırın diyorum. Yani bunun için yine evin etrafını, gidebileceği her yeri arayın. Yani eğer kedi bir şeyden ürkmüşse, işte diğer erkek kedilerin rahatsız etmesinden, bir şeylerden ürkmüşse muhtemelen işte mahallenizde mutlaka vardır böyle harabe bina ya da işte böyle bodrum gibi, kömürlük gibi çok insanların ayak basmadığı yerlere gizlenir. Oralarda ama işte böyle çok bağırarak, olay çıkararak değil. Siz evde ona nasıl hitap ediyorsanız, mesela boncuk, minnoş, böyle aynı evdeki ses tonuyla seslenerek belki bulabilirsiniz. Aramaktan bence hiçbir zaman da vazgeçmeyin. Bir ay sonra, 2 ay sonra, hatta 6 ay sonra kedisini bulan, kedisi geri gelen de var.
Ümidinizi kaybetmeyin diyorum. Ama işte yani sokakta yaşayan yarı ev kedisi olan kediler için çok fazla tarif edebileceğim bir şey yok. O biraz şansa kalıyor. İnşallah yani hayırlısıyla Allah bütün kayıplarımıza sağ salim kavuşmayı nasip etsin diyorum. Buna da böyle bir videoya da açıklama yapmak, çünkü yorumlarda açıklamaya çalışıyorum falan olmuyor. Yani böyle bir sorun var. Bu durumda böyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizi seviyorum. Aman kaybetmeyin kedilerinizi. Dikkat edin. Onlar için de sizin için de zor, çok acı. Benim geçen yıl buradan bir iki kedi, yani üç tane falan kedim kayboldu. Bunlardan iki tanesi çok güzeldi ve çok cana yakındı. Birilerinin almış olma ihtimalini de düşünüyorum. Ama yani emin olamadığım için hala üzülüyorum, hala özlüyorum. O yüzden çok çok dikkat edin. Zaten bir kere hayvan sahiplenmeden önce iyice araştırın, araştırın. Bütün sorumlulukları, yapmanız gerekenleri, bilmeniz gerekenleri. Onlar bir can sonuçta, unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.